Peçete yağ damlatsınlar bak.
Paçaları nerede piste?
Ne aşkım?
Paçaları nerede piste?
Paçam ne kadar kirli neden?
Piste piste.
Burada her türlü pislenmiştir.
Mutluyum.
Ne lan? Hemen yüzü şey yapmışlar.
Öf.
Ee, annem yaptı ya. Gel kete ye gel.
Ay şöyle şunun güzelliğine bak ya. Çevireyim mi?
Anne ben salatayı burada göremedim. Vedat hoş geldin.
Gel hoş bulduk.
Şimdi kapatıyorum. Buradan başlayacağım.
Kimse yemiyor mu?
Yedim ben Salim olmuş zaten.
Yoğurdum nerede? Yoğurdumu da getir.
Elin böyle doktor.
Efsane. Ketelerimiz efsane.
Elin değdi bırakmıyor.
Yiyebilirsin.
Mahvettin.
İyi mi?
Bir tane kalem parçası var.
O ne parçası?
O benim.
At çöpe.
Öf. Şöyle öf.
Neyse atalım çöpe.
Tir tir tiril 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 efsane.
Lazım değil.
Hmm.
Salata yetmez zaten.
Bak.
İki, ikiye bölüyoruz. Anca yeter.
Annem turp var iki tane. Onları da doğrayalım. Turup.
Anne bu salata yeter ki zaten.
He.
Turba gerek yok.
Al Sedat. Şöyle al.
Bade'nin annesi e, Bade'yi topu havuzuna götürdü.
Ay haline bak.
Sonra da Bade çok
Ay bismillah. Nereye gidiyorsun ya?
Bade'nin annesi burada.
Hmm. Oraya çiçekler koy bari şöyle. Gözükmüyor. Okey. Azıcık büyük olsaydı çok güzeldi.
Hı?
Azıcık büyük olsaydı.
Hamsi Karadeniz bu işte.
Yo belli zaten de. Kardeşimin köyünde.
Anne de işte söylemiyor. Sen bana söylersin geliyor falan diye.
Ne? Ne?
Bakın biriktirsen diye beni arıyor.
Peçete yağ damlatsınlar bak.
Yavaş anne bu direkt. Anne var orada peçete az bir şey. Böyle yağlar birbirine mi geçiyor?
Yok işte yapışmasın diye.
Haydi Songül Usta.
Alayım onu açık talla.
Aha yap koy.
Hmm, anne var ya çok iyi oldu ha. Onu peçeteyle alayım mı so?
Bak hep yapışacak şimdi orası.
Neyse yağ dökeriz bize. Onu, onu koyma anne. Onu direkt tut.
Şöyle gelmiyor mu bak şey Betül?
Yok Betül hasta.
Niye?
Grip.
Ortası yapıştırıyor.
Şu seçimde söylediği söz. Ben seçimi kaybetsem bile EYT'yi çıkarmayacağım dedi. Biz 8 sene bekledik ya değil mi abi?
Ya ba ba baktık ki gidiyor, ben bekliyor, mecbur çıkardım.
E işte o yüzden de
Biraz kısayım mı ateşi?
Pırıl pırıl efsane.
okuma aldık. Anladın mı? Yani bu
Biraz efsane gibi değil, çok hızlı oldu.
satıp da yarın bir şey alacağımız bir şey değil.
Nasıl?
Sonuna kadar ne giderse gitsin.
Neyse şimdi çözülür ateş.
Ya benim mantığım bu.
E ya.
Bir anda çok ateş oldu.
Çok ateş oldu.
Hatırlıyor musun?
Haşlandı.
Aha.
Burası misafirlik.
Kestane kebap yemesi sebap. Buyurun abi. Ha tamam.
Hop.
Hop. O bizden.
Çay yapıldı mı ki?
Geçen gün Sedat
Hı hı.
Çay var mı?
Eminönü'ne gittik.
Pardon abi.
Bir gün ben de gitmek istiyorum.
Dedim ki o zaman kaç para ya?
Alo.
150 lira mı 200 lira mı neyse.
Eminönü'nde mi Ümraniye?
İyiyim sağ ol Kasım. Sen ne yapıyorsun?
Yok şeyden aldım ya Eminönü'ne gittiğimizde de aldık ya. Hatırlasana. Nimet abla kişisinin oradan aldım ya.
He he şeyde cenazeye gidince.
Dört tane ne verdi?
30 Aralık'tan
100 lira.
100 lira ya.
Tamam canım.
Al.
Bence daha geçer o.
Yakınlaştı değil mi kahveye doğru? Hı hı. Yok yok.
İşine gelme kahvenin. Ha.
Şöyle onu köpektir abi.